Sevilen Fizik YouTube kanalından herkese merhabalar. Konu dinlemek yetmez, bol bol soru çözmek de lazım. Tavsiyem konu anlatımı dinlemeden kesinlikle soru çözüm videosunu izlemeyin. Sağ üst köşede konu anlatım kartına basıp önce konuyu dinleyip sonra soru çözüm videosunu dinlerseniz daha sağlıklı, daha güzel olacaktır. Soruları hazırlarken basitten karmaşa, kolaydan zora olacak şekilde hazırlamaya çalıştım. Umarım faydalı olacaktır. Açıklamalar kısmındaki linkten PDF'sini indirip beraber takip edebilirsiniz. Evet, fazla konuşmaya gerek yok. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Evet, ilk sorumuz geliyor. Sürtünme kuvveti ile ilgili aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? 1. Her zaman harekete ters yöndedir. Hayır, öteleme hareketine harekete zıt, dönme veya yürürken arkadaş hareket aynı yönde olabiliyordu. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Temas gerektiren bir kuvvettir. Evet, doğru. Tanımını yaparken biz ne dedik? İki yüzey arasında temas eden iki yüzey arasında oluşur. İkinci öncülümüz doğru. Aynı cisim ve yüzey arasındaki statik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetinden daima büyüktür. Hayır. Statik ve kinetik grafiğini detaylı bir şekilde anlatırken ne demiş ki sıfırdan maksimum değere ulaşıyordu statik sürtünme kuvveti. Ve bu arada kinetik sürtünme kuvvetinden küçük olduğu değer de vardı, büyük olduğu değer de vardı. Üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız yalnız 2 Bursa olacak. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Sürtünme kuvveti ile ilgili aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? 1. Yönü ve büyüklüğü değişebilir. Evet. Bir cismi sağa çekersek sola, sol çekersek sağa ulaşabilir. Statik ve kinetik sürtünme grafiğini hatırlarsanız büyüklüğü biz cismi harekete zorladığımız müddetçe sürekli uygulanan kuvveti orantılı olarak artıyordu. Sabit değildi. Yani birinci öncülümüz doğru. 2. Sadece hareket halindeki cisimleri etki eder. Hayır, bir cisim itiyoruz ve cisim hareket etmiyorsa sürtünme kuvveti ittiğimiz kuvvet kadardı. Bunu da yine konu anlatımında detaylı anlatmıştık. Bu ifademize yanlış. 3'e bakalım. Cisim harekete geçene kadar büyüklüğü hep sabittir. Hayır. Az önce de dediğim gibi bir cisim hareket edene kadar harekete zorlayan kuvvetle orantılı olarak artıyordu, artıyor ve maksimum değeri vardı. O maksimum değer en büyük değeri ama arada nedir? Ondan daha küçük değerler de alabiliyordu. Büyüklüğü sabit değildi. Cevabımız yalnız bir Adana olacak. Biraz da şekilli sorularla devam edelim. Tabii ki bu şekilli soruları basitten, en basitten başlamaya gayret ettim. Biraz daha ilerleyen kısımlarda karışıklık olacak.
Evet, yatay ve sürtünme katsayısı K eşittir 0,2 olan bir zeminde kütlesi M eşittir 3 kilogram olan K cismine büyüklüğü 30 Newton olan F kuvveti etki ediyor. Buna göre K cisminin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi sürtünmeli bir zeminse arkadaşlar, bu ister tek kütle olsun ister fazla kütle olsun fark etmez. İlk yapacağım şey sürtünme kuvvetini hesaplamak arkadaşlar. İlk sürtünme kuvvetini hesaplayarak başlayalım. Sürtünme kuvveti neydi arkadaşlar? Fs K çarpı N'di. Doğru mu? Burada K neydi? Yüzeyin sürtünme katsayısı vermiş. N neydi? Yüzeyin tepki kuvveti. Şimdi yüzeyin tepki kuvvetini bulurken de dikkat etmek lazım. Tepki kuvveti nasıl olur? Cisim zemine bir ağırlıkla kuvvet uyguluyor değil mi arkadaşlar? Ağırlık bir kuvvettir. M çarpı G. Buradan 3 kere ondan ne yapar? 30 Newton. Her etkiye karşı bir tepki vardır. Tepki kuvveti etki kuvvetinin eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. Tepki kuvveti yukarı doğru 30. Bulduk mu? Bulduk. Yerine yazalım. 0,2 ile 30 çarpı oldu. 6 Newton oldu. Şimdi sürtünme kuvvetini bulmak yetmiyor. Yönü de tespit etmek lazım. Tanım yaparken biz ne dedik? Cismi harekete zorladığımız yönün tersine. Eğer sağa doğru çekiyorsak sola doğru sürtünme kuvveti olacak. Bir cismin üzerinde net kuvvet varsa ne diyeceğiz? F net eşittir MA. F eşittir MA. Her derde deva diyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen yazıyoruz F eşittir MA'yı. Birden fazla kuvvet olduğu için büyükten küçüğü çıkaracağız tabii ki. 30'dan 6'yı çıkaracağız. Ne yapar? 24. Kütlemiz de 3. A buradan ne olur? 24 bölü 3'ten 8. Cevabımız Ceyhan olacak. Ve devam ediyoruz benzer sorularımıza. Yatay ve sürtünme katsayısı K eşittir 0,3 olan bir zeminde kütlesi 4 kilogram olan L cismine büyüklüğü 24 Newton olan F kuvveti etki ediyor. Buna göre L cisminin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Az önce yaptığımız gibi yine aynı şekilde yapacağız. Eğer zemin sürtünme ise ilk yapacağımız şey sürtünme kuvvetini hesaplamaktır. F eşittir K çarpı N. Bu da K'yı vermiş 0,3. N yine yüzeyin tepki kuvveti yine hesaplayalım. Cismin ağırlığı yere bir etki eder. 40 Newton. Her etkiye karşı bir tepki vardı. Tepki de 40 Newton olur. Yerine yazarsak buradan ne olur? 12 Newton olur. Bir cismi sağa doğru harekete zorluyorsak sürtünme kuvveti sola doğru 12 olacak. Bir cismin üzerinde birden fazla kuvvet varsa F net eşittir MA'dan gideceğiz. Büyükten küçüğü çıkarırsak 24'ten 12 çıkar, 12 eşittir 4 kere A. A buradan ne olur? 3. Cevabımız Denizli olacak. Evet, biraz daha level'ı üst seviyelere taşıyoruz. Üstten de bir kuvvet uyguluyoruz. Bakalım ne olacak? Yatay ve sürtünme katsayısı K eşittir 0,25 olan bir zeminde kütlesi 5 kilogram olan M cismine büyüklüğü 40 Newton ve 10 Newton olan F1 ve F2 kuvvetleri etki ediyor. Buna göre M cisminin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir?
Şimdi sürtünmeli bir zeminse yapacağım ilk şey nedir? Sürtünme kuvvetini hesaplamaktır. Fs K çarpı N'den K 0,25 N nedir? Yüzeyin tepki kuvvetini. Ama burada yüzeyin tepki kuvvetini bulurken dikkat etmemiz lazım. Çünkü ekstradan 10 Newton da üstümüze baskı yapıyor. Şimdi cisim bir ağırlığı var değil mi arkadaşlar? Kaç? 50 Newton. 10 Newton da yukarıdan bastırıyor. Toplam yere yapan etki nedir? 50 artı 10, 60 Newton. Tepki de ne olur? 60 Newton olacak. Buradan ne olur o zaman? 0,25'e 60 yaparsa 15. Biz cismi sağa doğru zorluyorsak sürtünme kuvveti ne olacak? Sola doğru. Yani hareketi zorladığımız yönün tersine olacak. Bir cismin üzerinde birden fazla kuvvet varsa F net eşittir MA'dan İVM'yi bulabiliriz. 40'tan 15 çıkarsak ne olur? 25 eşittir 5A. A buradan ne olur? 5. Cevabımız Ceyhan olacak. 6. sorumuza devam ediyoruz. Yatay ve sürtünme katsayısı K eşittir 0,125 olan bir zeminde kütlesi 4 kilogram olan N cismine büyüklüğü 32 Newton ve 11 Newton olan F1 ve F2 kuvvetleri etki ediyor. Buna göre N cisminin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi sürtünmeli bir zeminde yapacağımız ilk şey sürtünme kuvvetini hesaplamak. Fs eşittir K çarpı N'den. K'yı vermiş, N'i yine hesaplayalım. Ağırlık bir etkidir. Kaç? 40 Newton. Tepki de 40 Newton olur. Yerine yazarsak buradan ne olur? Sürtünme kuvvetimiz 5 Newton olur. Şimdi yönünü bulurken de dikkat etmek lazım. Sağa doğru 32, sola doğru 11. O zaman cismi ben hangi tarafa zorlamış olacağım? Sağa doğru zorlamış olacağım. Sürtünme kuvvetinin olacak hareketi zorladığım yönün tersi. Yani sol tarafa doğru sürtünme kuvveti 5 Newton oluşacak. Bir cismin üzerinde birden fazla kuvvet varsa F net eşittir MA'dan İvme'yi bulabiliriz. Ne yapacağız? Sağa çekenlerden sola çekenleri çıkaracağız. 32, 11 ve 5'ten büyük olduğu için 32'den onları çıkaracağız. Ne olur? 32'den 16 çıkarsak 16. 16 eşittir 4A'dan A buradan ne olur? 4. Cevabımız Denizli olacak. Ve 7 ile devam ediyoruz. Yatay ve sürtünmeli bir zeminde kütlesi 3 kilogram olan K cismine büyüklüğü 12 Newton ve 20 Newton olan F1 ve F2 kuvvetleri etki ediyor. Buna göre K cismi ile ilgili hangileri söylenebilir? Evet, dikkatli olalım. Cisim dengede ise sürtünme kuvveti iki yönde 8 Newton'dur. Bir cisim dengede ise net kuvvet sıfırdır. Yani sağa çeken sola çeken eşittir. O zaman sürtünme kuvveti sola doğru 8 Newton olabilir. Birinci öncülümüz doğru. Gelelim 2'ye. Cisim üzerindeki net kuvvet 8 Newton ise sürtünme kuvveti iki yönde 16 Newton olabilir. Şimdi iki yönde 16 Newton olabilir mi? Hocam 20 Newton sağa çekiyor, nasıl sola doğru olabiliyor? Şöyle olabilir. Cisim bir yönde yavaşlayan hareket yapıyorsa o zaman net kuvvet sol tarafa olabilir. Yani hareketin yönünü zıt tarafı olacağı için sürtünme kuvveti 16 olur. 16, 12, 28'den 20 çıkar 8 Newton iki yönünde net kuvvet olabilir. Doğru.
3'e bakalım. Cismin ivmesi bir yönünde A eşittir 3 metre bölü saniye kare ise sürtünme kuvveti bir yönde 1 Newton olabilir. Şimdi sürtünme kuvveti bir yönde 1 Newton ve A'da 3 olduğu söylüyoruz. Peki bu durum olabilir mi? Hocam sağa doğru 20 Newton çekiyor. Sürtünme nasıl büyük kuvvet tarafında olabilir? Şöyle olabilir. Cisim iki yönünde yavaşlayan hareket yapıyor olabilir. İki yönde yavaşlayan hareket yapıyorsa net kuvvet bir yönündedir. Zaten sürtünme kuvveti harekete zıt olacağı için bir yönünde olur. O zaman net kuvvet nedir? 21'den 12 çıkarırsak buradan ne olur? Cevabımız 3'te doğru olmuş olur. Gelelim diğer sorumuza. Yatay ve sürtünmeli zeminlerde kütleleri 2M ve 3M olan K ve L cisimler sabit 2 ve V hızları hareket etmektedir. Cisimlere etki eden sürtünme katsayıları oranı kaçtır? Şimdi şu cümleye dikkat edin. Sabit hızlı hareket ediyor. Bir cisim sabit hızlı hareket ediyorsa nedir arkadaşlar? Net kuvvet sıfırdır, dengededir. Bir cisim nasıl dengede olur? Sağa çeken sola çeken eşittir. Doğru mu? Cisimler sabit hızlı hareket ediyorlarsa dengededir. Bir cisim dengede ise F net sıfırdır. Yani sağa çeken sola çeken eşittir. Yani sağa çeken 3F ise sola çeken 3F. Sağa çeken 2F ise sola çeken 2F sürtünme kuvvetleri olmak zorundadır. O zaman sürtünme kuvvetleri bulduğuma göre sürtünme katsayılarını bulabilirim. Sürtünme kuvveti neydi arkadaşlar? K çarpı M'di. Sürtünme kuvvetlerinin büyüklerini zaten bulmuş oldum. Buradan büyüklerini yazarsak K için 3F, L için de 2F sürtünme kuvvetimiz vardır. Sürtünme katsayıları KK oldu. Ağırlıkları da nedir? Bir etki yaratır. K'nın etkisi 2M, L'nin etkisi 3M. Tepki kuvvetleri de aynı büyüklükte olacak. Bu iki ifade birbirine bölersek değil mi? Oran sorunu ifadeler genelde birbirine bölünür. Buradan F'ler gider, MG'ler gider. Ne olur? 3 bölü 2 olur. Buradan K ile L oranı nasıl bulabilirim? 3'ü 3'ün yanına, 2'yi 2'nin yanına atarsak K ve L'yi çekmiş oluruz. Buradan ne olur? K bölü L oranı 9 bölü 4. Cevabımız Edirne olacak. Evet, devam ediyoruz. Düşey ve sürtünme katsayısı K eşittir 0,4 olan bir zeminde kütlesi 2 kilogram olan K cismine yatay ve büyüklüğü 40 Newton olan F kuvveti etki ediyor. Buna göre K cisminin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi düşey zemin sürtünmeli ise yapacağım ilk şey sürtünme kuvvetini hesaplamaktır. Hesaplayalım. FSK çarpı N'den K buradan nedir arkadaşlar? Vermiş 0,4. N nedir? Yüzeyin tepki kuvveti. Düşey yüzeye etki eden kuvvet 40 Newton'dur. Her etkiye karşı bir tepki vardı. Tepki de 40 Newton olur. Yerine yazarsak buradan ne olur? 16 Newton olur.
Peki sürtünme kuvvetinin yönü ne tarafa olacak bir bakalım. Cismi yani K cismi hareketi zorlayan kuvvet ağırlığıdır. Değil mi? Aşağı doğru ağırlık çekiyor 20 Newton. Harekete zorlama yönü aşağı doğru. O zaman sürtünme kuvveti ne olacak? Harekete zorlama yönün tersine yani yukarı yönde 16 Newton oluşacak. Bir cismin üzerine birden fazla kuvvet varsa F net eşittir MA'dan ivmeyi bulabiliriz. 20'den 16 çıkarsak ne olur? 4 eşittir 2A. A buradan ne olur? 2. Cevabımız Adana olacak. Evet, devam ediyoruz. Grafikli bir sorumuz var. Yatay ve sürtünmeli bir düzlemde kütlesi 4 kilogram olan L cismine sabit ve büyüklüğü 5 Newton olan F kuvveti etki ediyor. L cisminin konum zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre cisim ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Şimdi konum zaman grafiğini vermiş bize. Konum zaman grafiği biliyorsunuz grafikler önemlidir. Hangi grafik ne işler, altındaki alan, eğimi bunlar önemli. Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. Doğru mu? Peki burada eğim nedir? Sabit. Eğim sabitse hız da sabittir. Hız sabitse cisim dengededir. Bir cisim dengede üzerine net kuvvet sıfırdır. O zaman sağa çeken 5F ise cismi dengede tutan sürtünme kuvveti de sola doğru 5 Newton olmak zorundadır. Sabit hızı gittiği için. Yani burada 18 ve 15'in çok da bir esprisi yok. Kafa karıştırmak için verilmiştir. Sürtünme kuvveti neydi? K çarpı N'di. O zaman sürtünme kuvvetin 5 Newton. K sürtünme katsayısı zaten bana onu soruyor. N de yüzeyin tepki kuvveti. Bu cismin ağırlığı 40 Newtonsa tepki kuvveti de 40 Newton olacak. Yerine yazarsak 5 bölü 40'tan ne olur? 0,125. Cevabımız Bursa olacak. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Düşey ve sürtünme düzleminin statik ve kinetik sürtünme katsayıları sırasıyla 0,8 ve 0,2'dir. Kütlesi 2 kilogram olan K cismi yatay ve büyüklüğü 30 Newton olan F kuvvetiyle dengede tutulmaktadır. Buna göre K cismi ile ilgili hangileri söylenebilir? 1. Cisme etki eden sürtünme kuvveti 20 Newton'dur. Şimdi bakalım bir sürtünme kuvvetini bir hesaplayalım. Sürtünme kuvveti neydi arkadaşlar? K çarpı N'di. 0,8 çarpı N. Her etkiye karşı bir tepki vardır. Etki 30 ise tepki de 30'dur. Yerine yazarsak buradan oluyor 20 Newton. Bulduğum 20 Newton nedir arkadaşlar? Statik sürtünme kuvvetini alacağı maksimum değer. Peki harekete zorlayan kuvvet nedir burada? Cismin aşağı doğru. Tabii bulmuşken değil mi? Kinetiği vermişken hazır onu da hesaplayalım. Kinetik sürtünme kuvvetimiz nedir? O da 6 Newton. Bunlar bir kenarda dursun. Çünkü ben bunları kullanacağım. Hatırlayın, statik ve kinetik grafiğini anlatırken ikisini bulmuştuk. Çünkü ikisi de işimize yarayabilir. Bunlar kenarda dursun. Şimdi K cismini harekete zorlayan kuvvet nedir? Ağırlığı değil mi? Aşağı doğru 20 Newton ağırlığı çekiyor. Sürtünme kuvveti nedir? Hareketi zorlayan kuvvetin yönü tersine olacak. Peki 24 Newton mu oluşacak? İşte buraya dikkat etmek lazım.
Eğer bir cismi 20 Newton'la çekiyorsak, biliyorsunuz statik 24 Newton o eşik değeri. Eşik değeriydi hatırlarsınız. Biz eşiği aşamıyorsak sürtünme kuvveti neydi? Çektiğim kuvvet kadar olabilir. 24 olamaz. Çektiğim kuvvet kadar olabilir. Yani 20 Newton olabilir. Birinci öncülümüz doğru. Bunlar önemli işte. Bunlar grafikte tek tek anlatmışım hatırlarsanız. 2. F kuvveti kaldırılırsa cisim hareket etmez. Şimdi F kuvvetini kaldırırsak ne olur? Sürtünme kuvveti de kalır. Çünkü sürtünme K çarpı N diye. Tepki kuvveti kalkarsa sürtünme kuvveti de kalkar. O zaman K cismi ne olur? Aşağı doğru serbest düşme hareketi yapar. Aşağı doğru serbest düşme hareketi yapacak. İkinci öncülümüz yanlıştır. Şimdi F kuvveti kaldırırsa cismin ivmesi 7 olur demiş. Şimdi F kuvvetini kaldırırsa sürtünme kuvveti statiği de kinetiği ikisi de kalkacak ortadan. Hiçbir şekilde sürtünme olmaz. Yani statik kalkar, kinetik devreye girer. Öyle bir durum söz konusu olmayacak. Cisim serbest düşme hareketi yapar. Cismi etkeden tek kuvvet ağırlığıdır. F eşittir MA'dan cismin ivmesi yer çekimi ivmesi kadar olabilir. Sürtünmeyecek. Üçüncü öncülümüze yanlış. Cevabımız yalnız bir Adana olacak. Evet, yine bir grafikli sorumuza devam ediyoruz. Yatay ve sabit sürtünmeli bir düzlemde M kütleli P cisminin ivme uygulanan kuvvet grafiği verilmiştir. Buna göre cisim ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Burada statik ve kinetik ayrımda gitmemiş. Dikkat ettiyseniz. Tek sürtünme kuvveti vardır. Grafikler modellemedir. Modelleme bize olayı daha iyi anlatır. Şimdi bu grafiği iyi okumak lazım. Dikkat ettiyseniz ben kuvvet uyguluyorum, uyguluyorum, uyguluyorum. 20'den sonra cisim ivme kazanıyor. Bu 20 Newton neyin nesi? Demek ki sürtünme kuvveti. Ben 20 Newton aştıktan sonra cisim harekete geçti. Demek ki cismi etkileyen sürtünme kuvveti 20 Newton'dur. Sürtünme kuvveti nasıl hesaplanıyor? K çarpı N, K, M, G'den hesaplanıyor. Burada K'yı bilmiyoruz. M'i de vermiyoruz. Kütleyi vermemişiz. Demek ki arkadaşlar kütleyi de bulacağız bu grafikten. Değil mi? Şu anda iki tane bilinmeyen var. Ben bundan K'yı bulamam. Önce M'i bulacağım, sonra K'yı bulmam gerekiyor. Peki M'i nereden bulacağız? Tabii ki yine grafikten bulacağız. Bu grafiği boşuna vermem. 36 4'te sayılarını kullanmam gerekiyor. Neydi? F eşittir MA'dan ben ne yapalım? Kütleyi bulabilir miyim? Cisme uygulanan 36, sürtünme kuvveti zaten 20 olarak kalacak. İvme de 4 biliyorsunuz. Değil mi? F net ve ivme varsa ben buradan neyi bulabilirim? Kütleyi bulabilirim. F eşittir MA'dan. Net kuvvet nedir? 36'dan 20 çıkarız M çarpı A'dan. M buradan ne olur? 4 kilogram. Bakın grafikten ben kütleyi buldum. Kütleyi sürtünme kuvveti denklemde yerine yazarsak neyi bulabiliriz? Sürtünme katsayısını bulabiliriz. 20 eşittir ne olur buradan? 40K. 20'yi 40'a bölersek ne olur? 0,5. Cevabımız Denizli olacak.
Evet, yine güzel grafiğimize devam ediyoruz. Biliyorsun bu grafik önemli. Hem statik hem de kinetik sürtünmenin olduğu grafik. Yatay ve sürtünmeli bir düzlemde kütlesi 5 kilogram olan cisme uygulanan kuvvet sürtünme kuvvet grafiği verilmiştir. Buna göre cisim ile ilgili hangileri söylenebilir? Dikkat ediyoruz. Tabii grafiğe bakarsanız sol taraf verilmiş, sağ taraf verilmemiş. Biz o zaman grafiği dolduralım o zaman. Sol taraf 8, aşağı 8, 15, 15. Sağ tarafa da 20 ve 30 olsun. Hani 15'ten büyük 20 ve 30 olsun. Elimize bulunsun. Şimdi birinci öncül bize ne diyor arkadaşlar? Cisme uygulanan kuvvet 20 Newton ise daire içerisine aldım. Hareket ivmesi 1'dir. Şimdi cisme uygulanan kuvvet 20 Newton ise etkeden sürtünme kuvveti grafiği iyi okursanız ne diyor? 8 Newton, 15 değil. Çünkü grafikler yalan söylemiyor. Neyse o. 20 ise kinetik sürtünme kuvveti. Çünkü statik sürtünme kuvvetinin alacağım maksimum değer 15. Ben 20 Newton 15'ten büyük olduğu için cisim harekete geçecek. Kinetik sürtünme kuvveti devreye girecek. 20'den 8 çıkarsam ne olur? 12 eşittir. 5 çarpı A'dan A buradan ne olur? 1,2. Yani 1 olmaz. Birinci öncülümüz ne olacak? Yanlış. 2'ye bakalım. Cisme uygulanan kuvvet 5 Newton ise sürtünme kuvveti 15 Newton olur. Şimdi cisme uygulanan kuvvet 5 Newtonsa statik maksimum değer 15. Hatırlayın ben ne demiştim? Cisme uyguladığım kuvvet statik maksimumdan küçükse uygulanan sürtünme kuvvetiyle orantılı. Ne kadar ekmek o kadar köfte. 5 ile çekiyorsam 5 Newton olur. 15 Newton sürtünme kuvvetini alacağım maksimum değerdir. Sürtünme kuvveti 5 Newton oluşacak burada. 15 oluşmayacak. 15 alacağım maksimum değerdir. Biz cisim hareketine geçene kadar sürtünme kuvveti çektiğim kuvvet, uyguladığım kuvvet kadar olabilir. 5'e 5 olur. İkinci öncülümüz de yanlıştır. 3. Cisme uygulanan kuvvet 9 Newton ise cisim hareket etmez. Şimdi cisme 9 Newton uyguluyorsam sürtünme kuvveti 9 Newton olur. Niye? Çünkü statik maksimum değeri aşamadığım için çektiğim kadar oluşur. Ben cismi harekete geçene kadar yani 15'ten daha büyük bir kuvvet uygulamadığım için cisim hareket etmez. Çektiğim kadar sürtünme kuvveti oluşur. Yani üçüncü öncülümüz doğru, cisim hareket etmeyecektir. Cevabımız yalnız 3, Bursa olacak. Gelelim yine grafik sorumuza. Şekildeki gibi hız zaman grafiği verilen cisme yatay ve sürtünmeli bir düzlemde büyüklükleri sabit ve F ve sürtünme kuvveti Fs etki etmektedir. Yani iki kuvvet var. F ve sürtünme kuvveti. Başka kuvvet etki etmiyor. Buna göre sürtünme kuvveti Fs kaç F'tir diye söylemiş. Şimdi elimdeki malzemeler arkadaşlar hız zaman grafiği. Grafikler modellemedir. Modelleme bize ne yapar? Olayı daha iyi anlamamızı sağlar. Bir grafiğin ne grafiği olduğuna dikkat edin. Hız zaman grafiği. Hız zaman grafiği nedir? Altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Eğimi de bize ivmeyi verir. Ben kuvvetse kuvvetle ivme arasında bir ilişki vardır. Ben o zaman grafikten eğimine bakacağım.
Şimdi hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Eğim sabitse kuvvet de sabittir diyebiliriz. Buradan grafik iki bölümde değerlendir. 1 ve 2. Birinci bölümün eğimi nedir arkadaşlar? 5 bölü 2. İkinci bölümün eğimi nedir arkadaşlar? 1 bölü 3. Dikkat ettiysen ivmeler farklı. O zaman kuvvetler de farklı. İvme büyükse kuvvet de büyüktür. F eşittir MA'dan kuvvet kütle sabitse kuvvetle, yani net kuvvetle ivme her zaman doğru orantılıdır. Demek ki birinci durumda cisme etkeden kuvvet F ve Fs aynı yönlü. İkinci durumda ivme azaldığına göre kuvvetler zıt yönlü. Bunu şekil üzerinde gösterirsek M kütleli cisme demek ki birinci durumda harekete zıt yön. Çünkü cisim yavaşlıyor, dikkat edersin. Harekete zıt yönde F ve Fs var. İkinci durumda cisim ters yönde hızlanma hareketi yapıyor. O zaman kuvvetle Fs zıt yönlü olacak. İvme küçüldüyse kuvvetler zıt yönde olması gerekiyordu. Buradan ne diyeceğiz arkadaşlar? F eşittir MA'dan ben ne yapabilirim? F ve Fs arasında ilişkiyi bulabilirim. Bulmaya çalışalım. Birinci durumda F ile Fs aynı yönlü kuvvetler toplanır, zıt yönlü kuvvetler çıkarılır. Kütlemiz sabit, ivmelerimizi zaten grafikten bulmuştuk. Buradan oran ifadelerinde ifadeler birbirine genelde bölünür. Biz de böleceğiz. Buradan m'ler gider. İçler dışlar çarpımı yaparsak bu şekilde olur. Tekrar içler dışlar çarpımı yapalım. 3'ü diğer tarafa, 2'yi de diğer tarafa yollarsak ne olur? 2F eşittir 2Fs 15F eksi 15Fs. Burada amacımız nedir? Fs'yi bulmak. O zaman eksi 15 Fs'yi sol tarafa, 2F'i de sağ tarafa atalım. Buradan ne olur? 17 Fs 13F olur. Buradan Fs'yi çekersek 17'yi 13'ün altına atarsak ne olur? 13 bölü 17. Cevabımız Bursa olacak. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Son sorumuz da güzel bir soru. Yatay ve sürtünmeli bir masa üzerine kütlesi M olan bir fizik kitabı vardır. Masa üzerindeki örtü bir yönde çok hızlı çekildiğinde, belki siz denemişsinizdir. Bunu bir kağıt üzerinde de yapabilirsiniz. Kitabın devrilmeden tekrar masa üzerinde kaldığı görülüyor. Buna göre bu olay ile ilgili hangileri söylenebilir? Tek tek inceleyelim. Örtünün fizik kitabına uyguladığı sürtünme kuvveti bir yöndedir. Şimdi örtüyü bir yönde çekersek kitabın ne yapmış olacak? Kendi tarafına sürüklemiş olacak. Bir yönde sürtünme kuvveti olur. Birinci öncülümüz doğru. Gelelim 2'ye. Masanın örtüye uyguladığı sürtünme kuvveti iki yönde. Masada ne yapacak? Örtünün kaymasını engellemek için iki yönünde sürtünme kuvveti uygular. Bu ifademiz de doğru. Gelelim 3'e. Örtünün kitaba uyguladığı kuvvet, kitabın örtüye uyguladığı kuvvetten daha büyüktür. Hayır, hatırlarsanız sürtünme kuvvetini en başta anlatırken biz genelde cisme etkeden sürtünme kuvvetini konuşuruz ama cisimde zemine sürtünme kuvveti uygular ve bunlar etki tepki kuvvet çiftidir. Bunlar birbirine uyguladığı kuvvet etki tepki kuvvet çifti olduğu için bunlar birbirine eşittir. Bu ifademiz yanlış olacak o zaman.
O zaman cevabımız o. 1 ve 2 Ceyhan olur. Bunların dışında yine önemli iki detaya da bahsetmeden geçmeyelim. Yani bir konu üzerine birçok şeyi anlatabiliriz. Kitabın dengede kalma sebebi eylemsiz kuvveti değildir. Biliyorsunuz eylemsiz diye bir kuvvet de yoktur. İkinci söyleyeceğimiz husus da kitaba etki eden net kuvvet sıfır değildir. Hatta size deneyebilirsiniz. Yani bir kağıdın üzerine bir kalem koyun. Çok hızlı çekin. Kalemin azıcık da olsa ileri doğru hareket ettiğini görürsünüz. Yani kağıda uyguladığım kuvvet sürtünme kuvvetinden az büyük. Ama hocam neden azıcık ileri gidiyor? Niye sürekli gitmiyor? Çünkü bu kuvvet kısa süreli bir etki ettiği için kısa süreli bir azıcık da olsa ön tarafa geldiğini görürsünüz. Bak tam aynı yere gelmeyecek. Yani bu kitabı çektiğimde fizik kitabı tam eski konumuna düşmez. Azıcık sola doğru bir hareketlenme olacak. Yani kısa süre üzerinde bir net kuvvet vardır. Ondan dolayı sol tarafa az da olsa bir hareket eder. Net kuvvet sıfır değildir. Bunları söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarına duyurmayı unutmayın. Evet, sevilen Fiziği YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sizlerin gördüğü gibi arkadaşlar ciddi emeklerle bu videoyu hazırlamaya çalıştım. Yeter ki sürtünme kuvveti gibi sıkıntılı bir konu kafanızda soru işaretleri kalmasın. Bin bir emekle, yani birçok kaynaktan hazırlamaya çalıştım. Sizler de bunu gördünüz. İnanın bu hazırladığım notları dijital ortama aktarmak bir günümü aldı yani. Bir günümü aldı. Ciddi emek ediyorum. Sizler de beğeniyorsunuz beğendiğinizi ve yorumlar kısmına muhakkak yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ne gibi memnunsanız bunu muhakkak dile getirin. Ne tür videolar çekmemi istiyorsanız bunu da yorum kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Yani elimden geldiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.